Herkese merhabalar. Ben İlknur Teacher. Bu videomuzda sizlerle Computer Parts yani bilgisayarın bölümlerini öğreneceğiz. Hazırsanız hep beraber başlayalım. Computer, bilgisayar. İngilizce'de computer, bilgisayar demek. Monitor, monitör. İngilizce'de monitor, monitör demek. Case, bilgisayar kasası. İngilizce'de case, bilgisayar kasası demek. Memory, hafıza. İngilizce'de memory, hafıza demek. Mouse, fare. İngilizce'de mouse, fare demek. Speakers, hoparlörler. İngilizce'de speakers, hoparlörler demek. CPU, işlemci. İngilizce'de CPU, işlemci demek. Key, tuş. İngilizce'de key, tuş demek. Keyboard, klavye. İngilizce'de keyboard, klavye demek. Cable, kablo. İngilizce'de cable, kablo demek. Chip, çip. İngilizce'de chip, çip demek. DVD, DVD. İngilizce'de DVD, DVD demek. Flash drive, flaş bellek. İngilizce'de flash drive, flaş bellek demek. Hard drive, sabit disk. İngilizce'de hard drive, sabit disk demek. Headphones, kulaklıklar. İngilizce'de headphones, kulaklıklar demek. Joystick, kumanda kolu. İngilizce'de joystick, kumanda kolu demek. Laptop, dizüstü bilgisayar. İngilizce'de laptop, dizüstü bilgisayarı demek. Microphone, mikrofon. İngilizce'de microphone, mikrofon demek. Modem, modem. İngilizce'de modem, modem demek. Tablet, tablet. İngilizce'de tablet, tablet demek. Webcam, internet kamerası. İngilizce'de webcam, internet kamerası demek. Bu videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.